Merhabalar, Konum Futbol kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Messi Barcelona ile sözleşme imzalamadı. Bunun hakkında konuşacağız. Daha çok böyle videolar istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hiç uzatmadan videoya geçelim. Arjantinli yıldız futbolcu Lionel Messi profesyonel kariyeri boyunca formasını giydiği İspanya temsilcisi Barcelona ile kontrat süresinin dolmasının ardından serbest oyuncu konumuna geldi. Geçen yıl takımdan ayrılmak istediğini belirtmesine rağmen Barcelona'nın eski başkanı Josep Bartomeu'nun onay vermemesi nedeniyle takımda kalan yıldız oyuncunun bu sezon yapacağı seçim ise futbol severlerce merakla bekleniyor. Barcelona'nın mevcut başkanı Joan Laporta ise Arjantinli oyuncuyu sözleşme yenilemesi konusunda sıkıntı yaşamayacağına inandığını birçok kez dile getirdi. İspanya basında yer alan haberlere göre önceki dört sezonda dört yüz doksan iki milyon sterlin kazandığı öne sürülen Messi ile Barcelona'nın yeniden sözleşme imzalaması bu kez daha zorlu olacak. Yeni tip koronavirüs salgını nedeniyle gelirlerinde büyük azalma yaşayan Katalan temsilcisinin sekiz yüz elli yedi milyon sterline yükseldiği ve Messi'nin yeni kontratında maaş indirimine gidilmesinin beklendiği belirtiliyor. Barcelona tarihinin en başarılı futbolcusu olarak değerlendirilen Messi, Katalan temsilcisinde yedi yüz yetmiş sekiz karşılaşmada altı yüz yetmiş iki gole imza attı. Lionel Messi La Liga kriterlerine takıldı. Barcelona'nın Lionel Messi ile yeni bir sözleşme teklif etme girişimleri La Liga'nın mali denetim önlemleri sebebiyle ertelendi. Barcelona Başkanı Joan Laporta, Lionel Messi'nin otuz Haziran'da sona eren sözleşmesiyle serbest oyuncu olmasının ardından konuştu. on üç Eylül iki binde Barça'ya katılan Messi'nin otuz Haziran'da sözleşmesi sona erdikten sonrasında Katalan kulübü ile mevcut bir sözleşmeye bağlı kalmadı. Laporta kulübün tüm zamanların en golcü oyuncusunun kalmak istediğini söylerken yeni sözleşme girişimlerini anlattı. Yeni anlaşmanın ligin kurallarına uyması gerektiğini anlatan Laporta, Onda Cero'ya verdiği demeçte görüşmeler iyi gidiyor. Messi kalmak istiyor ve kalmasını sağlamak için tüm çabayı gösteriyoruz. Sadece bunu finansal fair play ile dengelememiz gerekiyor. Bir oldukça seçenek var ve her iki taraf için de hangisinin en iyi olacağını düşünüyoruz. Onun kalmasını istiyoruz ve o da öyle, ona mümkün olan en rekabetçi takımı vermek istiyoruz ifadelerini kullandı. La Liga yönetimi iki bin on üç senesinde her kulübün gelirlerine bağlı olarak her sezon kendi ekibine ve teknik direktör personeline harcayabileceği maksimum para miktarını belirleyen mali denetim önlemlerini uygulamaya koydu. Barça bu yılki Deloitte Para Ligi verilerine bakılırsa dünya futbolunun en yüksek gelirlere sahipken geçen yıl Covid on dokuz etkisiyle geliri yüz yirmi beş milyon euro geriledi. El Mundo'da Ocak ayında yayılan bir rapora göre Messi dünya çapında en kazançlı sözleşmeye sahipti. Barcelona'nın efsane oyuncusuyla yeni sözleşme imzalaması için kulüp maaş bütçesini daha da aşağıya çekmek zorunda kalacak.
Your day will come around, and I don't wanna fix this. You already wrecked this for good.